Merhabalar sevgili izleyiciler. İstanbul'dan canlı yayınlarımız devam ediyor. Kuzeyden gelenler. Ee, evet, Ordu Tanıtım Günleri dolayısıyla e, İstanbul'dayız, Yenikapı'dayız. Bugünkü, şimdiki konuğumuz Akkuş Belediye Başkanımız Sayın İsa Demirci bizlerle birlikte. Ee, dört gün boyunca buradayız dedik. İlk günü atlattık. Ee, öğleye kadar sakin bir ortam vardı Sayın Başkanım. Artık yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Cuma'nın da artık e, tatile girmesi dolayısıyla hemşehrilerimiz yavaş yavaş akın etmeye başladılar. Evet, e, onuncusu düzenleniyor. Geçtiğimiz yıl sadece bir ara vermiştik pandemi dolayısıyla. Tekrar merhaba dedik. E, hepimiz kendimizce bir şeyler getirdik, standları kurduk. Hemşehrilerimizle buluşuyoruz. Sizler Akkuş olarak neler yapıyoruz, neler getirdik havasının suyundan?
Evet, öncelikle ekranları başında bizleri seyreden çok değerli hemşerilerime İstanbul Yeni Kapı, Kapı etkinlik alanından hayırlı günler, hayırlı cumalar, bereketli bir hafta diliyorum. Tabii e, onuncusu düzenleniyor İstanbul'da. Biz Akkuşlar olarak Ankara'da düzenlenen ilk tanıtım günlerinden İstanbul'da devam eden tanıtım günlerinin tamamında yer almış bir ekibiz.
Evet.
E, dört gün sürecek bu etkinlikte ordumuzun tanıtımı, orduların buluşması sağlanıyor. Ordunun e, kültürü, yöresel e, yemekleri, yöresel ürünleri e, ve bunun yanında da ordunun turizm adına, tarım adına, tarih adına neleri var, neleri yok konuşulduğu, gösterildiği, tanıtıldığı bir etkinlik oluyor. Tabii biz de Akkuşlu olarak buraya geldik. Standımızı kurduk. Her yıl olduğu gibi standımızı kurduk. Ve burada dostlarımıza ordunun ilk tescilli ürünü olan e, Akkuş şeker fasulyesinin ikramından, tanıtımından ve Akkuş'un diğer ürünlerinde işte armut pekmeziydi, kuşburnu reçeliydi vesaire neleri varsa onları e, gelen insanlarımıza, dostlarımıza tanıtmasını yapıyoruz, ikramını yapıyoruz. E, gurbetçilerimizle, İstanbul'da yaşayan gurbetçilerimizle hasbihal ediyoruz, onları dinliyoruz, onlarla buluşmalar sağlıyoruz. Böyle olunca da e, muhteşem bir yoğunluk, e, bir e, görüşme trafiği, E, buluşma trafiği oluyor. Tabii sizin de bahsettiğiniz gibi bugün cuma olması hasabıyla zaten bütün tanıtım günlerinde bu olmuştur. Cuma saati geçene kadar pek etkinlik alanında insanlar gelmezler. Genelde bu böyledir. Her yıl böyle oldu. Bu yıl da böyle oldu ama Cuma'nın bitişiyle, Cuma'nın ardından e, hakikaten hem standlar dolmaya başladı hem alan dolmaya başladı. E, hatta dışarıda e, buraya standa gelmeden önce dışarıda e, bazı e, insanlarla sohbet ettik. E, işte Ordu dışından gelen insanlarla sohbet ettik. Onlar da e, birçok ilin yaptığı tanıtım günlerinin bugünden bile bizim en zayıf geçer diye beklediğimiz Cuma gününden bile daha zayıf geçtiğini, ancak Orduluların e, tanıtım günleri etkinliğinin daha hareketli, daha dolu dizgin, daha böyle coşkulu olduğunu e, konuşuluyor. Bu yabancılardan duymak bizi mutlu ediyor tabii. Ama bu böyledir. Böyle olması gerekir. Çünkü İstanbul'da nüfus açısından, nüfus açısından e, ikinci büyük iliz.
İkinci, evet.
Hal böyle olunca, yani bir ordudan daha fazla ordu nüfusu burada olunca elbette bizim etkinliğimizin daha farklı, daha e, coşkulu olması doğaldır. E, bu anlamda e, tanıtım günlerinde e, hayli e, yani ilgisi, alakası buraya kilitleniyor.
Şimdi başkanım ee, güzel gidiyor. Akkuşumuz artık kendi kabuğunu kırmaya başladı. Standta gördük, rüzgar gülümüz var orada.
Evet.
Ee, siz de aynı zamanda e, bir de güneş enerjisiyle alakalı e, elektrik üretimine başladık.
Evet. Evet.
E, kısaca bunlardan da bahsedelim.
Şimdi tabii Akkuş'ta e, özellikle Akkuş Belediye Başkanı olduktan sonra Akkuş'umuzda e, son sekiz yılda çok ciddi bir e, gelişim yaşanıyor. Gerçekten de e, hükümetimizden Allah razı olsun kamu yatırımlarında bizim e, bir hizmet haricinde talep ettiğimiz, götürdüğümüz projeleri yüzde doksanı gerçekleşti. Bu anlamda e, hükümetimize, vekillerimize gerçekten teşekkür ediyoruz. Ciddi bir emek sarf ettiler, e, iş yaptılar ve bizi yalnız bırakmadılar. Bu anlamda da ilçemizde e, güzel işler oldu, e, olmaya devam ediyor. Tabii e, kamu yatırımlarının yanında, bunların yanında bir de e, e, bir de tabii e, bizim hem özeli harekete geçirme hem kendi e, alanımızda Akkuş'u enerji üssü yapacağız dedik.
Evet.
Böyle bir söz söyledik. Biraz iddialı bir söz idi. Gerçekten e, İlk söylediğimizde çok çok iddialı olmuştu ama e, adım adım bu da gerçekleşti ki e, şöyle söyleyeyim. Önce Akkuş'un elektrik sorununu çözelim diye oraya yaptırdığımız e, bir trafo merkezi Akkuş'ta yatırımcının önünü açtı. Akkuş'ta lisansa alınmış ancak e, hayata geçmemiş projeler vardı. Çünkü elektriği e, üretim tesisini kurmak işte söz gelimi on liraysa o elektriği Fatsa'ya indirmek on beş lira gibi böyle yüksek maliyetliydi. Biz trafo merkezi kurmakla bunu e, önlemiş olduk. Üretilen enerji Akkuş merkeze geliyor. Hem Akkuş'un elektrik sorunu çözüldü hem de yatırımcının önünü açmış oldu. Bu anlamda da e, özel bir müteşebbisi getirdik. E, Akkuş'umuza yirmi beş milyon dolarlık gibi bir yatırımı e, başlattı. E, şu anda yüzde ellisini yaptı, üretime başladı. on iki megawattlık bir enerji üretimi gayet de verimli gidiyor. Önümüzdeki e, yıl inşallah e, kalanı da tamamlayarak Akkuş'umuzda yirmi beş milyon dolarlık bir yatırımı gerçekleştirmiş olacak ki Akkuş ölçeğinde çok büyük bir yatırım, onu söyleyeyim. Tabii özelin yanında biz de kamu olarak, devlet olarak durmadık. Biz de e, belediye olarak güneş enerjisi, Karadeniz'de bir ilk, bölgemizde, ilimizde bir ilk güneş enerji santralı kurduk. Olur mu olmaz mı? Tereddütlerimiz vardı ama elimizde E P D K'nın ciddi yani raporları vardı. Bu raporlar doğrultusunda özellikle Akkuş'un İç Anadolu'ya bakan kısmında bu enerjinin de olabileceğini e, öğrendikten sonra ve bu karar alındıktan sonra biz de belediye olarak güneş enerjisi altı yüz dört megawattlık güneş enerjisi projemizi hayata geçirdik. Haziran ayı itibariyle üretime de başladı ve bu zamana kadar olan üretimde de fevkalade memnunuz. Ee, iyi olacak, yani daha artarak devam eder diye düşünüyoruz. Bu anlamda hem belediyemize bir gelir, hem belediyemizin enerji giderini karşılıyoruz, bir gelir elde ediyoruz. Hem de ilçemizde bu enerjinin de bu yatırımların da olabileceği anlamında öncülük etmiş oluyoruz. Bu da Akkuş'u evet gerçekten de enerji üssü oluyor. Bildiğiniz gibi daha önce de bir firma, özel bir firma H E S kurmuştu. Şimdi Büyükşehir Belediye'miz de Argan Yaylası'na, Argan Tepesi'ne bir e, Rüzgar Gülü e, projesi. Onlar da e, on altı megawattlık bir rüzgar enerjisi kurma e, projesini ihaleye çıktılar. Şu anda ihale aşamasında. Evet, biz ne söylemiştik? Akkuş enerji üssü olacak. Evet, gerçekten Akkuş enerji üssü oluyor diyorum.
Evet, ne güzel. Peki kısaca e, Turizm alanında da Akkuş ivme kazandı. Özellikle e, bungalov ev tarzında geçtiğimiz e, yıl yapmış olduğunuz ev artık e, aylar sonrasına şey var, yatak bize verebiliyorlardı. E, o manada bungalov ev manasında, kış turizmi manasında neler yapabiliriz?
Şimdi tabii Akkuş ilçemiz e, bozulmamış bir doğası, tertemiz bir doğası ve görülmeye değer yerleriyle, tarihi anıt diyebileceğimiz ağaçlarla, gürgenleriyle kaplı ki Akkuş'un yüzde altmışı, Akkuş coğrafyasının yüzde altmışı ormanla kaplı. Bu da devasa gürgen ağaçlarıyla kaplı. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük kereste fabrikalarından birisi Akkuş'taydı. doksan yedi yılında özelleştirme kapsamına aldırdılar, üretimi durdurdular ve e, o günden sonra elbette e, biraz sıkıntı oldu. E, yani üretim durdu, işte fabrika kapandı, özeldi falan. Bunlar oldu ama şöyle söyleyeyim, e, Akkuş'ta gerçekten doğası, o biz e, fabrika kapandıktan sonra geriye kalan doğasını turizme kazandırma, turizmi canlandırma adına çalışıyoruz. Şimdi Akkuş, İç Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan güzergahın tam merkezinde, üzerinde. Bir de hükümetimizin başlattığı Karadeniz yaylalarını birbirine bağlayan, işte Samsun Havaalanı'ndan başlayıp ta ki Ayder'e, hatta Artvin'e kadar devam edecek olan Karadeniz Yeşil Yol diye turizm yolu bahsettiğimiz yolun da üzerinde.
Yeşil yol. Evet.
Hal böyle olunca hem kuzeyden güneye hem e, batıdan doğuya olan, doğudan batıya olan bir yol. Bu yollar üzerinde de hakikaten insanlar geldiği zaman geçerken işte yabani hayatı tanısın diye örneğin karacaları her alanda her yerde görebilirler. Tavşanı her yerde görebilirler. E, vaşak var Akkuş'ta. Kolay kolay her yerde olmayan bir hayvan türüdür. Vaşak var ilçemizde e, devam eden. Ayı görüldü. Kurt zaten var. E, domuz hayvanı zaten var. Yani insanlar doğada gezerken de, evet bunlar bahsettiğim hayvanların da şu ana kadar kimseye zarar verdiği yok.
Yok.
Ee, şöyle insanlar e, doğada gezerken, evet ben bu güzergahta gidiyorum ama bir karacayı görmek istiyorum. Ben bu güzergahta gidiyorum ama bir kurdu görmek istiyorum dediği zaman görebileceği böyle bir yaban hayatı var. Bunun yanında e, bizim de belediye olarak yapmaya çalıştığımız ve e, insanların hizmetini açtığı turizm tesisleri. Bu çok önemsiyoruz. Bunu çok önemsiyoruz. Niye? İnsanlar geldi. Yemesi içmesi lazım, tesis lazım, konaklaması lazım, te, e, tesis lazım. Biz de bu eksikleri giderme anlamında çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, evet sizin bahsettiğiniz gibi Kertil Mesire alanı, bakın. Akkuş'un e, ilçeye en yakın yayla, ilçe merkezine en yakın yayla Argan Yaylası.
İlçe merkezi e, karayoluna en yakın yayla Argan Yaylası. Şimdi Argan, Kertil Mesire alanı ki A tipi mesire bir alanı ve ilçe merkezi. Üçünün e, yani baktığınız zaman üç kilometrede üçünü geziyorsunuz. Böyle bir alan. Dolayısıyla bizim de turizm anlamında e, bu yatırımları ve bu çalışmaları yapmamız gerekiyor. Onun için Kertil Mesire alanında e, bungalov ev yaptık. Geçen sene yaptık. Sayısı yeterli değil. Hakikaten sizin de bahsettiğiniz gibi aylar öncesi doldu. Rezervasyon konusunda mesela şimdiden kış aylarının çoğu günleri dolu. Şimdi bu yeterli olmadığından dolayı biz tekrar e, bungalov ev inşaatlarına başladık. Şu anda da e, her birinde üç oda olacak şekilde üç tanesi bitme noktasında. Önümüzdeki günlerde orada e, rezervasyona ve konaklamaya açacağız. Şöyle söyleyeyim, bunlar bile yeterli gelmez. Zaten bizim projemiz orada tamamlandığı zaman konaklama sorununu çözmüş olacağız. O zamana kadar ama bunlarla yetineceksek ve e, Akkuş'umuza bir değer gelen insanları orada konaklatacaksak ki devasa kayın ağaçlarının ortasında sadece kuş sesi, kuş sesi, orman, doğayla baş başasınız.
Orman içinde.
Yazın bir başka güzel, kışın ayrı bir güzel. Çünkü kışın da bir, bir buçuk metre karın içinde insanlar doğal ortamda yaşamak istiyor. E yazın da yeşilliğin içinde yaşamak istiyor. Biz de bunlara bu zeminleri, bu ortamları hazırlıyoruz. Ama ben her yerde söylüyorum, her zaman söylüyorum. Bizim Akkuş ilçemiz geleceğini turizmde bulacaktır. Onun için de turizme destek vereceğiz. Ünye ile destek, e, destekli çalışacağız. Niksar'la destekli çalışacağız. Ünye'de tarih var, bizde tarih yok. Bizde doğa var, yayla var. Niksar'da tarih var, bizde tarih yok. Niksar'ın tarihinden alıp biz doğayı, doğal güzellikleri pazarlamamız lazım. Onun için böyle hatta turizm turlarını Ünye'den gelene Akkuş, Niksar üzerinden geri döndürmemiz lazım. Niksar'a gelen turizm turlarını da Niksar, Akkuş'tan, Ünye'den devam ettirmemiz lazım. Böyle çalışmalar yap, e, yapıyoruz. Bunların üzerinde çalışıyoruz. İyi olacak diyoruz. Turizm anlamında da ümitliyiz. E, gördüğümüz destek ve e, şu anda yaşadığımız ortam, yani pandemi sürecinde bile insanların doğaya olan ilgisini, alakasını gördük. Onun için de çalışmalarımızı turizm anlamında da geniş çaplı tutuyoruz. Tesisleşmeye ağırlık verdik. Özellikle şelalelerin yol sorunlarını çözdük. İnsanlar dışarıdan geldiği zaman şelalelere gitsin, yaylalara gitsin, zaman geçirsin istiyoruz. Hatta başka bir e, Ordu'da ilk uygulamayı yaptık. Mesela barkodlu uygulama yaptık. Siz orada Akkuş'un girişinde, çıkışında veya işte Akkuş merkezinde birkaç noktada Panolarımız var, tabelalarımız var. Akkuş'un haritası gibi işte okutuyorsunuz siz telefonda, barkodu okutuyorsunuz. Nereye gideceksiniz? Argan Yaylası. O size bir güzergah veriyor. Nereye gideceksiniz? Kızılelma'daki Çamlık Şelalesi'ne. O size bir güzergah veriyor. Yani navigasyon amca bize yardımcı oluyor.
Hepsi.
Rehber olmaksızın böyle bir kolaylıklar oluyor. E, bu da Ordu'da e, yapılan ilk uygulamalar olması hasabıyla Akkuş'a gelen insanlar yani Riya'nın da rehberi olmadan fevkalade Akkuş'umuzu gezebiliyor.
Güzel.
İyi bir hizmet olduğuna inanıyorum.
Evet, çok güzel bir hizmet. Ee, anlatılacak tabii daha çok şeyler var. Ordu günlerindeyiz. Ee, Akkuş standımıza e, herkesi bekliyoruz. Başkanım, sizin de bir sloganınız vardı. Ee, gerçi biz e, dün e, İrfan Akar Bey söylemiştik. Komşunu da al gel. Sadece e, Ordulu hemşehrilerimizi değil, komşularını alıp gelmesini istiyor. Sizler neler diyeceksiniz son cümle olarak?
Evet, e, programın sonuna geldik anlaşılan bu soruyu sorduğunuza göre.
Evet.
Tabii dört gün devam edecek bu etkinlik dün biriydi, bugün ikinci günü. Bizim zaten yıllar öncesine söylediğimiz söz. Mesela ordular zaten birbirini tanıyor. Ordular orduyu tanıyor. Önemli olan gurbetteki orduların komşularına orduyu tanıtması. Yani evet, orduyu her yönüyle komşularına tanıtması. Biz zaman zaman e, standımızda Türkiye'nin değişik bölgelerinden, değişik yerlerinden insanları e, misafir ediyoruz. Onda şu, tescilli ürünümüzü televizyonda anlatıyoruz. Onu merak eden insanlar geliyor, diyor ki başkanım siz böyle bir fasulyeden bahsettiniz. İşte bu fasulyenin özelliği nedir anlatıyoruz. Bir de alıp bunu e, ikram etmek, tatmak e, ve değişik bir özellikle fasulye olması hasabıyla de insanlar bunu e, görmek, bilmek adına geliyorlar. Biz de diyoruz, komşunu al gel, eşini dostunu al gel. Orduluyu, evdeki halkı toplayıp gelme. Onlar zaten geliyorlar.
<laughs> Zaten burada.
Yani önemli olan iş arkadaşını al, e, komşunu al. Yabancıları, ordu dışındaki hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı getirin. Ordunun bütün standlarını dolaşın. Her ilçenin özelliğini anlatın. Onlar da tanısınlar, bilsinler. Biz de sizin sloganınıza destek veririz. Evet, standımızda tüm misafirleri ağırlamaya devam edeceğiz, ağırlayacağız. Ee, ben şunu söyleyeyim. Ya bu tanıtım günleri hem tanıtım ama daha ziyade buluşma noktası oluyor. Şimdi İstanbul'da biz nüfus açısından ikinci ilçe olduğumuzu söylüyoruz. Ama Ordu ilinde belki bir, belki bir diyoruz.
İl oldu.
İki kesiniz ama en fazla İstanbul'da nüfusu olan ilçe de biziz. Yani bir değilsek ikiyiz ama üç değiliz. Yani onun için de bizim için de muazzam bir buluşma oluyor.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben yine ekranları başında bizleri izleyen çok değerli, çok kıymetli hemşehrilerimize, bizleri izleyen herkesi Ordu etkinlik günlerine Yeni Kapı'ya davet ediyoruz ama Akkuş standımıza özellikle davet ediyoruz.
<laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyiciler, bir başka canlı yayında buluşmak dileğiyle şimdilik buradaki yayını noktalıyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, canlı yayınımız devam ediyor. Şimdi yanımızda Çaybaşı Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Semiz bizlerle birlikte.
Başkanım, Ordu Tanıtım Günlerindeyiz.
Evet.
İstanbul'dayız. Hemşehrilerimizle bir araya geldik. Hasbihal ediyoruz. Biz de Çaybaşı Belediyesi olarak, Çaybaşı standı olarak hemşehrilerimizle buluşuyoruz. Sizler neler diyorsunuz? Çaybaşı'ndan gelirken bizlere neler getirdiniz yani hemşehrilerimize?
Evet. Yani tabii onuncusu tertip edildi malumunuz. Bugün de ikinci günü. E, Cumartesi, pazar hafta sonu da inşallah daha da yoğun bir şekilde devam edecek. E, tabii açılış, dünkü açılış merasimlerinde falan da gördüğümüz şu. Hakikaten insanlarımız evlerinde bunalmışlar.
Evet.
Yani bir de memleket özlemi. Birçoğu memleketine gelip gitmiştir ama burada tekrar memleketten o simaları görmek adına müthiş bir yoğunluk var. Ee, bütün siyasi partilerden, sivil toplum kuruluşlarından, e, ticaret erbabı olanlardan e, müthiş bir yoğunluk var. Aslında Ordu bir e, açık pazar görünümüne büründü. Yani insanlar acaba Ordu'yu nasıl değerlendirebiliriz? Kimi turizm amaçlı gezmeyle mi değerlendiririz? Diğeri ticaret amaçlı nasıl değerlendiririzin de aslında bir de altyapısı çalışılmış oluyor. Bizler de tabir yerindeyse görücüye çıktık. Memleketimizde yaptığımız projeleri, efendim yapmayı planladığımız projeleri değerli hemşerilerimize buralarda arz etme, sunma fırsatı buluyoruz. Yöresel ikramlarımız e, acizane e, oluyor. Bütün standlarda zaten benzeri şeyler var. Tecrübeli olduğumuz bir konu. Onuncusu az önce bahsettiğimiz gibi onuncusunu yapıyoruz. E, ama diğer vilayetlerin İstanbul'daki temsilcileriyle de yaptığımız görüşmelerde en coşkulu olanlardan birisi Ordulu. E, her zaman ilk üçte e, bu tanıtım günleri kapsamında olduğunu da öğrenmek bizi memnun ediyor. E, yani o,
Burada şunun da etkisi olabilir mi? Ee, İstanbul'da en ikinci sıradayız Ordulu olarak, hemşehriler olarak.
evet. Yani Ordu büyük bir vilayet ve Ordu sadece Ordu'dan da ibaret değil. Ordu birilerinin de daima böyle gözünün ucuyla e, tetikte takip ettiği bir bölge. Malumunuz e, AK Partimiz gibi güçlü bir partinin il başkanı Ordulu, diğer partilerden il başkanları gene Ordulu, meclis üyeleri, belediye başkanımız var, Eyüp Belediye Başkanımız, e, başka ikinci, üçüncü adamlar belediyelerin, bürokrasinin ağır topları diyebileceğimiz insanlar ağırlıklı olarak Ordulu.
Ordulu.
Ordu e, gerçekten bu ülkenin e, idari anlamda da, ticari anlamda da, siyasi anlamda da birçok e, kilit noktasına mühür vurmuş e, bir e, hale büründü ve cazibe merkezi olmaya başladı. E, bugün bütün ortak e, Ordulu paydasında birleşenlerin artık evet Ordu daha da İstanbul'da üst seviyede temsil etmesi noktasında da beklentileri tetiklemiş oldu. E, bu güzel.
Evet.
Bu memleketimiz için onur verici, gurur verici bir hadise.
Ordu bizim cumartesi günü memleketten meclis üyesi, muhtar, S T K temsilcisi arkadaşlarımızın da akın akın geleceği, burada hemşerilerimizin de inşallah hep beraber hasbihal edebileceği, buluşacağı bir ortam oluşmuş olacak. İki yıl pandeminin de verdiği etkiyle beraber iki yıl görüşemedik.
Tabii özlem var.
Yani ya da mesafeli görüştük maalesef.
Fındıkta bile bir araya gelemedik. Mesafeli görüş.
Yani e, sağlık sağlıktan önemlisi yok.
Önce sağlık, evet.
Ama Karadeniz insanının e, samimiyetini hepimiz görüyoruz. Yani uzaktan selamlaşma bile yetmiyor. İnsanlara tokalaşma bile yetmiyor. Müsafaha ediliyor, kucaklaşılıyor. E, şayet e, <laughs> pandemisel sıkıntılı bir durum, aşı bu kadar e, vazifesini yapmamış olsa e, <laughs> diye endişe de etmiyor değiliz.
<laughs> Evet.
Ama her şeye rağmen e, insanlarımızın bu kucaklaşması, bu gönül olarak Ordu paydasında birleşiyor olması bizlere gurur veriyor.
Başkanım bizim ee, dünden beri bir sloganımız var. Komşunu da al gel.
Evet.
Yani zaten biz hemşeri buluşmalarını yapıyoruz ama komşularımıza da ordumuzu bir nebze olsun burada e, tattırmak adına komşularımızı da alıp gelelim istiyorsunuz.
Evet.
Siz neler diyeceksiniz bu konuda?
Ya biz de e, bizim şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Bey'in güzel bir lafı var. Bizim komşularımız Rusya, <laughs> Afganistan, e, Irak, Suriye diyor. Bizim komşularımız Giresun, Samsun, e, Tokat değil diyor. Bunu yani biz memleketimizin her köşesinden hakikaten Ordulu'yu tanıyanlar, Ordu'yu duyanlar, Ordulularla bir şekilde münasebeti olan tüm hemşehrilerimizi yakından uzaktan bu standları, bu orduların güler yüzünü, samimi duruşlarını tekrar yakinen e, görmeleri adına Ordu'ya davet ediyoruz. Burası Ordu artık. Yani burası İstanbul Yenikapı etkinlik alanı olarak görülmüyor. Burası şu anda Ordu.
Evet.
Ee, sanki Çaybaşı'nın Çınar Mahallesi'ndesin, İlköz Mahallesi'ndesin. Ee, sanki Ünye'nin Çömlekçisi'ndesin. Hiçbir fark yok. Ee, buradan biz de tüm hemşehrilerimizi uzaktan yakından e, davet ediyoruz. Gelsinler, görsünler, ikramlarımızdan tatsınlar. E, biz de onlardan istifade etmek istiyoruz. Zaten bunu da e, fırsata çeviren arkadaşlarımız var. Yani sunumlarını yapmak konusunda şair, yazar arkadaşlarımız var, gazeteci arkadaşlarımız var. Diğer standlarda bir de biliyorsunuz ticari olarak kurulmuş komşu bir standımız var gene tanıtım günleriyle alakalı.
Evet.
Yöresel ürünlerimizi tatsınlar, denesinler. E, yörelerimizin değirmenlerini, örneğin Çaybaşı'ndaki tarihi camileri, tarihi değirmenleri, Güzel yaylalarını, efendim şelaleler şehri, Ordu'nun en önemli şelalelerinden on beş on altı tanesinin sıra sıra ve Karadeniz sahiline en yakın noktada on sekiz kilometrede başlayan şelaleleri gelip görsünler.
Şelalelerimizi, evet.
Önce görselini görsünler, gelsinler, sonra da inşallah misafirimiz olsunlar memleketimizde, Çaybaşı'nda, Ordu'da görsünler. Ee, onur duyarız, bekleriz.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, bir sonraki e, buluşmaya gidinceye kadar şimdilik hoşça kalın diyoruz.